Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bluey ve Bingo Park'a geldik. Gördüğünüz kadarıyla burada Bluey ve Bingo'muzu çıkaralım.
Bingo!
Bingo, Bluey.
Bluey!
Arkadaşlarını da çıkaralım artık.
Jean-Luc!
Onlar tek oynayamazlar.
Indy! Coco!
Kanka, Bingo'nun önüne geçmesen iyi olur.
Socks!
Aa, ben saksı çağırmamıştım ama.
Muffin!
Muffin. Bakın, Bingo bir fikir bulmuş arkadaşlar. Parkur yapalım mı? Olur. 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 Ay, parkur alanına gidelim sırayla. Şimdi size parkuru anlatacağım. Birinci ben olacağım. İkinciyim, üçüncüyüm, dördüncüyüm. Hayır, Bluey. Üçüncü ben diyeyim. Oh, tamam, Bingo. Ah, şurada ne var böyle? Sandviç var, ben şunu yiyeyim bari. Bakın arkadaşlar, buradan topu atıyoruz. İlerliyoruz. Arkadaşlar zaten bizi görüyorlar. Şimdi parkurumuza başlıyoruz. Salıncak. Tamam. Ay. Gidelim, gidelim, gidelim. Şu ata biniyoruz. İniyoruz. Ay. Çok yorucu. Tepeye çıkıyoruz. İniyoruz. Tatravalli. Park. Şuraya. Hemen şuraya çıkalım. Evet, yeni kep aşağıya. Ben tekrar yukarıya, köprüye. İniyoruz ve kayıyoruz. Ve bir tane dondurmayı hak ediyoruz. Teşekkürler. Gözlerim kamaştı. Kulaklarım. Birinci oldum işte, kazandım ben bunu. Ben dondurma hak ettim. Ben şurada sizi bekliyorum. Ben şurada bir atıştırmalıklar yiyeyim. Andy. Sıra sende. Kanka sıra sende. Tamam. Arkadaşlar bu süreli. 100'e kadar sayıyorlar. Yukarı çıktım. Geliyorum.
Evet. Evet. Şu kuşa binelim. Tepeye çıkalım. Ay çıkamadım. Köprü inelim. Yeniden çıkalım. Elimdeki ne ya? Çöp atmışlar buraya. Kesin muffin attı. Yuu, dondurmayı hak ettim. Hey, o da ne? Neyse. Merhaba. Ben bunu alayım. Kesin diyorlar ki unicorn in oradan. Ben biniyorum. Ay binemedim. Binsene. Ya binemedim. Gidiyorum. Kulaklarım. Kuş gibi oldular. Uçuyorlar. Ben de geldim işte. Ben de kazandım. Ben de yiyorum. Bingo. Küçük olsan küçüksün ama Muffin de küçük. Bakalım Muffin senden daha küçük. O yaptı, bakalım sen yapacak mısın? Salıncak, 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 salıncak. Oo! Bunu yapmak çok... Yuppi! Şuraya çıkalım. Kayalım, kayalım, kayalım. Ay nefes nefese kaldım. Şuradan molayı. Ay. İlerliyorum, ilerliyorum, ilerliyorum. Kuş. Hadi tepeye. Ay çok yorucu. Ay. Ben de bir dondum. Eyvah. Aa, sonuçta sonunda leziz yere düşmedi. Arkadaşlar ben de kazandım. La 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 la. Andy Bluey'di. Andy yapsın önce. Vay canına. Ay. Ben hiçbirini de bilmedim.
Oh, aç gözlük yaptım. Oh, şurada yiyeyim bari. Bir saat geçti. Andy nerede kaldı? Muffin'i gönderelim. Muffin Andy'yi bulur. Muffin çok hızlı. La la la. İyiyim. Yedim. Ben gidiyorum Andy'yi aramaya. Çok arkadaşlar, çok hızlı koşuyorum. Andy, Andy, Andy neredesin? Parkur yapıyoruz. Andy. Kayıp mı oldu acaba? <gasps> Andy! Ne yapıyorsun? Aç gözlük yapıp iki dondurma almışsın ve yiyorsun. Parkurun yarı yolunda kalmışsın. Ah, ben çok dondurma çekti canım.
Swing, slide and seesaw.
Ama Andy parkur yapman gerekiyor. Tamam. Tamam ya. Al Muffin, attım. Muffin, bu sefer de sen yiyorsun. Bekliyorum seni burada. Evet. Kayalım. Fiu! Bir tane dondurmayı hak ettim. Çilekli. Çok lezzetli. Muffin hadi gel. Tamam Andy. Arkadaşlar Andy yarı yolda kalmış. Aç gözlülük yapmış. Ha? Arkadaşlar Andy aç gözlülük yapmış. Andy, bu sefer bu dondurmayı hak ettin. Kanka da yesin. Şimdi şurada birazcık biz bu ziyafeti hak ettik. Nam nam nam. Hediyeler var burada. Aa. Vay. Bu benim hediyem. Aa, bakın. Bu Muffin'in hediyesi. Bunu kim almış biliyor musunuz? Bunu Muffin'e kim almış biliyor musunuz havada uçan şeyi? Ona bunu bu kadar akıllı olduğu için arkadaşları paralarını biriktirip Muffin'e bunu almışlar. Bakın. Drone. Koşulu drone. Arkadaşlar biz bu ziyafeti hak ettik. Şimdi bir ziyafet çekelim şurada. Ay gidemedik. Çok güzel. Ay şuraya gelin hadi.
Hadi Andy, dondurmanı ye. Tamam, yedim. Geldim. Evet arkadaşlar, videoyu şöyle kapatmak istiyoruz. Muffin'in drone'uyla. Muffin'in drone'u konuşuyor. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olun. Like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.